Benimle çok ilgilenemedi. Bana çok zaman ayıramadı. 2 Ocak Cuma günü aklındaki kişinin seninle ilgili düşünceleri neler? Bu açılım beni takip edip, bu videoyu beğenip, bu videoyu en az bir arkadaşına gönderen kişilere uyumlu olmasına niyet ediyorum. Aklınızdaki kişinin düşünceleri, aklınızdaki kişinin duyguları, aklınızdaki kişinin size adımı. Bakalım olacak mı? Şimdi bakıyoruz arkadaşlar buraya düşüncelerine. Evet, düşüncelerinde size karşı bir birliktelik düşüncesi hala devam etmekte. Şimdi burada arada yaşanılan küçük bir kriz gündemi var. Sadece ufak tefek incir çekirdeğini doldurmayacak bir yanlış anlaşılma gündeminden bahsediyor bana enerji. Akabininde söylemlerin devam etmesiyle büyüyen olaylar sonrasında direkt kesilme noktasından bahsediyor. Aslında şöyle söyleyebilirim. Burada benim gördüğüm sadece birbirinizle ilgili gündemleri, süreçleri iyi değerlendirebilmeniz için sistem tarafından sizleri ayıran bir sürecin içerisindesiniz. Ama korkmanıza, telaşlanmanıza gerek yok. Tekrardan bir araya geliyorsunuz arkadaşlar. Sadece şöyle bir detayımız var. Bu beyefendi çok fazla işkolik olduğu için, evet biraz da geleneksel yapıda bir insan. Benimle çok ilgilenemedi, bana çok zaman ayıramadı tarzı şikayetleriniz varsa ne yazık ki o konuya bir şey söyleyemiyorum. Çünkü o şekilde devam ediyor. Sadece şöyle bir gündem var arkadaşlar. Bu insan ne kadar yorulmuş olursa olsun, ne kadar ilişki yıpratmış olursa olsun kendisini sizlerle devam etmek istiyor. Bu kadar burası. Süre isteyenleriniz için burası 9 gün içerisinde sizi arıyor. 9 gün içerisinde buradan haber alıyorsunuz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ama dediğim gibi süreçlerin devamı nasıl ilerler? Yine her zamanki gibi. Ta ki buradaki iletişim unsurlarını sizler aranızda netleştirene kadar.